Birçoğumuzun olduğu gibi bizim de yaşadığımız acı kayıplarımız oldu. Uzun yıllar Ankara'da görev yapan ve atama isteği ile daha yeni gittiği memleketi olan Adıyaman'da depreme yakalanan ve eşi ile vefat eden koro arkadaşımız Eczacı Doktor İbrahim Binicer ve tüm vefat edenleri rahmetle anıyoruz, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Konserimize başlamadan önce konuşmasını yapmak üzere koro şefimiz Sayın Cafer Balıkçıoğlu'nu mikrofona davet ediyorum.
Evet, saygıdeğer misafirlerimiz, 6 Şubat tarihinde ülke olarak yaşadığımız felaketin açtığı çok acı ve derin bir yara var yüreklerimizde. Tabii ki bu acının tarifi yok. Fakat afetin yol açtığı yaraları sarabilmek için milletçe el ele verip elimizden geldiğince depremzede kardeşlerimize desteklerimizi esirgemeyerek birlik ve beraberliğimizin gücünü ortaya koyacağız inşallah. Bizler de İkinci Bahar Türk Halk Müziği Topluluğu olarak depremden hasar gören 11 ilimize ait türkülerden oluşan bir konser hazırlayarak satılan biletlerimizden elde edilen yardımlarla depremzede kardeşlerimizin yaralarına karınca kararınca merhem olmak istedik. Bu anlamda bizlere bu fırsatı veren başta Keçiören Belediyesi'ne, Yunus Emre Kültür Merkezi çalışanlarına, emeği geçen koro ekibi ve desteklerini esirgemeyen siz değerli misafirlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Yaralılara acil şifalar, hayatını kaybeden canlara Allah'tan rahmet diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.